Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde gezi sunumu yapacağız. Dersimiz başlıyor. Şimdi dersimizi yakından tahlil edebilmek için bilgisayar kamerasına geçiş yapıyoruz. Öncelikle prezentasyonumuza bir selamlamayla giriş yapmamız lazım. Burada Hallo miteinander veya Hallo zusammen şeklinde bir giriş yapabiliriz. Yani herkese merhaba, herkese selamlar gibi bir e, anlama geliyor. Burada Hallo zusammen genel yaygın olan kullanımı, yani herkese merhaba, herkese selamlar. Ama e, daha az yaygın olanı Hallo miteinander, yani birbirimize selamlar, birlikte, beraberce demek miteinander, yani karşılıklı olarak e, selamlaşma anlamına geliyor. E, bence burada Hallo miteinander'yı tercih etmenizde yarar var. Sadece einfach Hallo da diyebilirsiniz ama bence bu şekilde kullansanız prezentasyonunuzun girişi daha şık ve güzel olmuş olur. Daha sonra sunumumuzun ne hakkında olduğunu belirtebiliriz. Ich möchte über meine Reise nach Belgien und in die Niederlande berichten şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Yani Belçika ve Hollanda'ya yaptığım seyahat hakkında bilgi vermek, rapor vermek istiyorum şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Burada berichten fiilini kullanmamız gerçekten önemli. Neden? Çünkü berichten fiili resmi ve yarı resmi formatta kullanılıyor. Yani bilgi vermek, rapor vermek, haber vermek, bilhassa über etwas berichten şeklinde kullandığında bir şey hakkında bilgi vermek, rapor vermek anlamına geliyor ki biz sınavda yarı resmi bir formatta olduğumuz için erklären, erzählen ya da erläutern gibi anlatmak ifade eden diğer kelimeleri kullanmıyoruz. Bunun yerine berichten fiilini kullanıyoruz. Sonrasında cümlemizi devam ettiriyoruz. Yani Relativsätze yapabiliriz burada. Yani cümlelerimizi kısa kısa tutmaktansa uzun tutuyoruz. Çünkü zaten biz bu sunumları ezberleyeceğiz. Sunum cümlelerini ezberleyeceğiz. Onun için böyle Relativsätze gibi yan cümleli cümleler kullandığımız zaman sunumumuz daha şık hale gelecektir. Çünkü B zwei seviyesinde artık sertifika istiyoruz biz burada. Burada berichte'dan sonra hemen sonra die ich vor acht Jahren mit meinen vier Kollegen gemacht habe şeklinde, yani sekiz yıl önce meslektaşlarımla, arkadaşlarımla, kolegelerimle yapmış olduğum manasında buradaki die Reise'ye gitmiş oluyor. Yaptığım geziyi haber vermek istiyorum anlamına gelmiş oluyor. Yani cümleyi toparlayacak olursak sekiz yıl önce dört meslektaşımla, burada tabi Kollegen fiili, Kollege fiili önemli bir nokta. Ee, genelde iş arkadaşı, çalışma arkadaşı, okul arkadaşı vesaire ya da asker arkadaşı. Yani bir dönem e, birlikte olduğunuz e, ve arkadaşlık yaptığınız bir grup içerisinde arkadaşlık yaptığınız kişiler için kullanılıyor Kollege. Yani gerek iş arkadaşları olabilir, dediğim gibi çalışma arkadaşlarınız olabilir, meslektaşlarınız olabilir, okul arkadaşlarınız olabilir, askerlik arkadaşı olabilir vesaire. Biz bunlara Kollege diyoruz. Onun için burada Kollege kullanılmış. Yani sekiz yıl önce dört arkadaşımla, meslektaşımla yaptığım Belçika ve Hollanda seyahatimi bildirmek istiyorum şeklinde bir cümle olmuş oluyor. Burada unutmamamız gereken bir durum, Niederland, yani Hollanda'nın bir adı. Hollanda'yı bu şekilde kullanıyorlar ama bizim Türkçe'de olduğu gibi Hollanda'da kullanılıyor. Burada Niederlande yani alçak ülkeler anlamına geliyor. Kelime manası, motomot kelime manası o manaya geliyor. Yani burada çoğul olmuş oluyor. Çoğul olduğu için artikel alıyor. Burada in die Niederlande dememiz gerekiyor. İşte United States gibi, yani Amerika gibi burada da ne yapıyoruz? Die artikeli kullanıyoruz. Ama aynı zamanda Almanlar Hollanda için Holland'da kullanıyorlar. Ama Hollanda'nın artikeli yok. Eğer onu kullansaydık o zaman in Holland berichten şeklinde kullanmamız gerekirdi. Es war eine unvergessliche Reise für uns. Bizim için bu unutulmaz bir geziydi, unutulmaz bir gezi olduğu anlamına gelmiş oluyor. Akabinde gezinizin organizasyonundan bahsetmeniz gerekiyor ki burada iki durum söz konusu. Ya organizasyonu kendiniz yapmışsınızdır veyahut da bir tur operatörüyle, bir organizasyon şirketiyle anlaşmışsınızdır. Ben burada bir organizasyonla anlaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten sunum için üç dakika gibi kısa bir süreniz var. Bu süre içerisinde tabii sorular da olacağı için iki dakikada en azından bitirmeniz gerekiyor sunumu. İşte burada bizim yapmamız gereken organizasyonu kendimiz yapıp kendimiz uğraştığımızla alakalı cümleler vermektense işte gezimizde bir operatörle anlaştık gibi bir cümle kullanılabilir. Mesela wir haben mit einem Reiseveranstalter einen Vertrag geschlossen, damit er unsere viertägige Reise organisiert. Yani dört günlük gezimizi organize etmek için bir tur operatörüyle sözleşme imzaladık şeklinde. Bakın damit'le bir yan cümle kullanabiliriz. Bu şekilde bir cümle hem B zwei seviyesinde olacak hem de bütün organizasyonu bir şirkete yığmış olacağız. Yani bütün görevleri oraya atfettiğimiz için artık organizasyonla alakalı ekstra cümleler kullanmak zorunda kalmayacağız. Sonrasında gezi yerine nasıl gittiğimizi belirtmemiz gerekiyor. Yani arabayla mı gittik, kendi arabamızla mı, otobüsle mi ya da uçakla mı? Bunu belirtmemiz gerekiyor. Zuerst sind wir von Istanbul nach Amsterdam geflogen. Yani önce İstanbul'dan Amsterdam'a uçtuk şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Daha sonra am ersten Tag şeklinde cümlemize devam edeceğiz. Yani burada bakın önce zuerst, am ersten Tag ya da dann, danach gibi, yani buradaki sıralamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Cümle girişlerine dikkat etmemiz gerekecek. Am ersten Tag haben wir viele Sehenswürdigkeiten und viel Natur gesehen. Yani ilk gün birçok görülmeye değer yerleri, turistik yerleri ve doğa yerlerini gördük. Tabii nereleri gezip gördüğümüzü de belirtmemiz gerekiyor sunumumuzda. Sadece gittik, görülmeye değer yerleri gördük, daha sonra diğer şehre geçtik gibi bir cümle kullanamayız. Burada gittiğimiz yerlerin özel isimleriyle birlikte anlatmamız, belirtmemiz gerekecek. Burada beispielsweise diye başlayarak örneğin diyerek, örneğin birkaç yeri söyleyebiliriz orada. En önemli yerleri söyleyebiliriz. Mesela die Amsterdamer Kanäle, den Damplatz, das Van Gogh Museum und so weiter gibi bir cümle kullanabiliriz. Yani Amsterdam kanallarını, Dam Meydanı'nı veya Van Gogh Müzesi'ni ziyaret ettik. Tabi burada telaffuzuna dikkat etmek lazım. Yani mesela Van Gogh şeklinde telaffuzu veya oradaki telaffuzlar farklı olabiliyor. Yani mesela gittiğiniz yer Fransa ise Fransa'nın bulunduğu yerin Telaffuzu daha farklı oluyor. Hollanda'da farklı oluyor. Yani o yabancı dildeki yerlerin isimleri o şekilde telaffuz ediliyor. Orada nasıl kullanılıyorsa o şekilde telaffuz edildiği için burada telaffuzunu öğrenmemizde fayda var. Gittiğimiz yerlerin telaffuzunu öğrenmemizde fayda var. Sonrasında gece nerede kaldığımızı belirtebiliriz. E, tabii mesela diyelim ki bir haftalık bir gezi yaptık. Bu bir haftalık gezi içerisinde belki üç dört farklı otelde kalmış olabiliriz veya bir tanıdığımızda kalmış olabiliriz vesaire. Ya da çok birçok yerde yemek yiyoruz. Yani günde iki üç kez yemek yiyorsunuz ve bir sürü yerde yemek yiyorsunuz. Şimdi bunların hepsini tek tek anlatacak mısınız? Hayır, anlatmayacaksınız ama en azından bir yerde kaldığınızı belirtme cümlesi kullanmanız lazım. Bir yerde yemek yediğinizi belirtme cümlesi kullanmanız lazım. Yani burada işte kaldığınız yeri burada belirtebilirsiniz. Daha sonra yemek yediğiniz güzel bir yer varsa, güzel bir lokanta vesaire sizi etkileyen bir yer varsa işte falan yerde çok da güzel bir yemek yedik gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Yani bütün gezideki yemeklerinizi tek tek saymayacaksınız. Burada bir tane yemek yediğinizden, bir tane gece kaldığınız bir yerden ya da hediyelik aldığınız bir yerden vesaire bahsedebilirsiniz. Halbuki bütün gittiğiniz yerlerde belki dört beş yere gitmişsinizdir. dört beş yerden belki hediyelik eşyalar almışsınızdır ama orada hepsini tek tek saymıyoruz çünkü süremiz yeterli değil. Burada hepsinden birer örnek veriyoruz yani. Am Abend haben wir in einem guten Hotel übernachtet. Yani akşam güzel bir otelde geceledik kaldık. Am nächsten Tag, daha sonraki güne geçiyoruz artık. Ertesi gün sind wir nach Rotterdam gefahren und da haben wir die historischen und touristischen Orte besucht. Yani ertesi gün Rotterdam'a gittik ve orada tarihi ve turistik yerleri gezdik şeklinde yapabiliriz. Burada bakın wir sind, wir haben değil de artık ne yapıyoruz? Am nächsten Tag'ı başa almış oluyoruz. Bu şekilde devrik cümleler kullanarak bir akıcılık sağlamaya çalışıyoruz. Yoksa hepsinde wir sind, wir haben gibi cümleye başlamamız gerekirdi. Bu da çok şık durmazdı prezentasyonumuzda. Tabii burada Rotterdam'da gördüğümüz yerleri özel olarak söylememize gerek yok. Çünkü Amsterdam'dakileri söylemiştik zaten. Amsterdam'da söylediğimiz için Rotterdam'da sadece böyle bir cümleyle geçiş yapmamız yeterli olur. Ama daha sonra Brüksel'e geçeceğiz ya, Brüksel'de gördüğümüz yerlerden birkaç numune gene vermemiz gerekebilir. Cümlemize şu şekilde devam edebiliriz. Unser letzter Halt war Brüssel. In Brüssel haben wir eine schöne Stadtrundfahrt gemacht. Yani son durağımız Brüksel oldu. Burada unser letzter Halt war şeklinde kullanmamız güzel bir cümle. Çünkü artık bundan sonra bir yere gitmeyeceğimiz için son durağımız da Brüksel'di gibi bir cümleyle son gittiğimiz yeri bu şekilde ifade edebiliriz. Daha sonra Brüksel'de güzel bir şehir turu yaptık diyebiliriz. Tabii Brüksel ayrı bir yer olduğu için buradan da birkaç tanıdık yer söylenebilir. Die wohl bekanntesten Sehenswürdigkeiten in Brüssel sind Manneken Pis, das Atomium und der Grote Markt. Yani Brüksel'deki en ünlü yerler işte Manneken Pis, Atomium und Grote Markt'tır şeklinde bir cümle kullanabiliriz. E tabii devamında Bunlar Brüksel'deki gezeceğimiz yerlerde sizi bekleyen birkaç yer gibi genel bir cümle kullanırsak çok hoş olur. Tabii bu cümleyi siz istediğiniz gibi kendi gezinize uyarlayabilirsiniz. Yani siz başka bir ülkeye gitmişsinizdir, Ukrayna'ya gitmişsinizdir mesela. Ukrayna'daki en önemli yerler şunlardır. Tabii bunlar orada sizi bekleyen birkaç yerden birkaç tanesi falan gibi bir cümle kullanabilirsiniz. O cümleyi de şöyle kullanabiliriz. Doch das sind gerade einmal drei von ganz vielen Highlights, die euch auf einer Sightseeing in Brüssel erwarten. Yani ancak bunlar Brüksel'de bir gezi turunda sizi bekleyen pek çok olaydan sadece üç tanesi gibi hoş ve güzel bir cümle kullanabiliriz. Tabii bir gezi yapıyorsak gezide önceden de dediğim gibi yemek yediğimiz yerler vardır, hediyelik eşyalar aldığımız yerler vardır. En azından bu konulara bir cümleyle değinmemiz gerekiyor. Yani hiç mi yemek yemediniz, hiç mi bir şeyler almadınız gibi bir soruyla muhatap olmamamız gerekiyor. Onun için bunu da kısaca belirtmemiz gerekiyor. Dort haben wir in einem guten Restaurant gegessen und Souvenirs gekauft. Yani güzel bir restoranda yemek yedik ve hediyelik eşyalar aldık şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Burada restoran şeklinde Fransızca telaffuzuyla söylemekte fayda var. Bir gezide değinmemiz gereken diğer önemli bir nokta da hava durumu. Hava durumuna en azından bir cümleyle değinmemiz lazım. Burada şöyle bir cümle kullanmanızı tavsiye ederim. Das Wetter war nur an einem Tag regnerisch, aber an den restlichen Tagen sonnig. Yani hava sadece bir gün yağmurluydu, geri kalan günlerde güneşliydi gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Tabii e, gezide e, durum farklı da olabilir. Belki üç gün yağmur vardı, üç gün güneşliydi vesaire. E, yani eğer burada o şekilde ifade edebiliyorsanız edin ama önemli olan e, doğru cümleler, gramatik cümleleri kullanmış olmanız. Yani cümleyi doğru kullanmanız. Eğer öbür türlü gezinizdeki reel durumu ifade edemeyecekseniz önemli değil gezide hava durumunun nasıl olduğu. Siz bir gün yağmurluydu, diğer günler güneşliydi gibi bu cümleyi gene kullanabilirsiniz. Netice itibariyle sizin gezinize, sizin sınava katılan prüferinler, prüferler gelmemişler. Yani neticede bu cümleleri doğru kullanmanız, gramatik açısından doğru kullanmanız daha önemli. Hava durumu farklı olsa bile siz hava durumu bu şekilde ifade edebilirsiniz isterseniz. Yani işinize geldiği gibi konuşun. Yani cümleyi daha düzgün nasıl kullanacaksanız gezinizi değiştirebilirsiniz. Yani gezinizi birebir reel gezinizi anlatmak zorunda değilsiniz. Orada işinize geldiği gibi cümlelerle oynayabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Akabinde gezimizin süresini belirtmemiz gerekir. Tabii gezimizin süresini de güzel bir cümleyle belirtirsek güzel olur. Yani unsere Reise hat drei Tage gedauert gibi, yani gezimiz üç gün sürdü gibi basit bir cümle kullanmaktansa yani wir haben drei wundervolle Tage zusammen verbracht gibi, yani birlikte üç harika gün geçirdik gibi bir cümle kullanmanız daha şık duracaktır. Yani ifadenizi daha güçlü kılacaktır bu durum.
Yoksa basitçe bir cümle kullanmaktansa bu şekilde bir cümle kullanmanız anlatış tekniği açısından daha güzel olacaktır. Gezimizde değinmemiz gereken diğer bir noktada fotoğraf çekimi. E, tabii bir geziye gittiğinizde her yerin fotoğrafını çekiyoruz artık, hepimizin cep telefonları var vesaire. Burada buna değinmemizde fayda var diye düşünüyorum yani. Gezi sunumlarında e, fotoğraf çekmeye kesinlikle değinilmeli. Yani alle Orte, e, die burada bakın gene Relativsätze yapıyoruz. E, die wir besuchten, yani ziyaret ettiğimiz bütün yerleri haben wir mit dem Fotoapparat aufgenommen. Yani fotoğraflarını çekmiş olduk, fotoğraf makinesiyle çekmiş olduk şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Burada aufnehmen fiilini kullanmak da fayda var. Yani kaydetmek, fotoğrafı almak manasına geliyor. Fotografieren de kullanılabilir ama bu çok çok kullanılan bir kelime olduğu için aufgenommen, aufnehmen fiiliyle kullanmamız bence daha şık duracaktır burada. Akabinde e, bu fotoğraflara bakmaktan her zaman zevk alıyorum gibi, yani şimdiye dönük bir cümle kullanabiliriz. Diese Erinnerungsfotos schaue ich mir immer wieder gerne an gibi, yani bu fotoğraflara bakmaktan her zaman zevk alırım gibi bir cümleyle e, fotoğraf meselesini kapatabiliriz burada. Sonrasında geziyi tavsiye edip etmeyeceğimizle alakalı bir cümle kullanabiliriz ama yine dediğim gibi basit bir cümle kullanmaktansa böyle anlatım tarzına uygun bir cümle kullanmakta yarar var. Bence şöyle bir cümle kullanılabilir. Es war eine großartige Reise. Yani bakın burada großartige Reise ekstra uzatalım. Yani burada e, harika bir geziydi. Yani mükemmel bir geziydi. Oradaki großartige cümlesini uzattığımız takdirde daha güzel bir vurgu olacaktır orada. E, daha sonra bakın gene Relativsätze yapabiliriz. Die işte o Reise ich unbedingt jedem empfehlen würde. Yani herkese tavsiye edebileceğim. Herkese kesinlikle tavsiye edebileceğim harika bir yolculuktu, harika bir geziydi gibi bir cümleyle tavsiye cümlemizi böyle kullanabiliriz. Yoksa basitçe ben size tavsiye ederim gibi bir cümle kullanmayın. Böyle bir cümle kullanın. Bunun da vurgusunu yaparak ifade ederseniz bence çok daha yüksek bir puan almış olursunuz. Tabi cümlemizin devamını ich würde so eine Reise gerne noch einmal machen. Yani yine böyle bir yolculuk yapmak isterim gibi würden'la bir cümle kullanabiliriz. Akabinde ise geri dönüşü belirtmemiz gerekiyor. Burada mesela Türkiye'den gitmişsek Türkiye'ye geri döndüm şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Ama tabii sadece einfach bir şekilde Türkiye'ye döndük şeklinde bir cümle kullanmaktansa bakın yine e, gezide bizim ana kilit taşları var ya, işte gidiş, geliş, orada kalma, yeme, içme, geri dönme ve tavsiye cümlelerini sadece basit bir cümleyle değil de yani şık bu cümlelerle birkaç cümleyi birleştirerek kullanırsak bunda fayda olacaktır. Çünkü hepsi için ayrı bir cümle kullanamayız. Yani orada çok iyi toparlandım, çok rahatladım, çok gevşedim, çok iyi bir geziydi falan gibi onu ayrı bir cümle kullanmaktansa bu ikisini birleştirmekte fayda var. Yani ich habe mich so gut erholt, yani erholen toparlanmak, dinlenmek, kendine gelmek anlamına geliyor. Und kam entspannt in die Türkei zurück ve rahatlamış bir şekilde Türkiye'ye geri döndüm. Yani çok iyi toparlandım ve çok rahatlamış bir şekilde Türkiye'ye Dönüş yaptım gibi bir cümle kullanabiliriz. Dönüş cümlesini böyle kullanabiliriz. Ve sunumumuzun sonuna gelince teşekkür etmeden önce bu geziyi tavsiye edeceğimiz son bir cümle kullanabiliriz yani. Ama genelde tavsiye cümlesinde burada kullanmakta fayda var. Zum Schluss meiner Präsentation empfehle ich eine Reise nach Belgien und in die Niederlande. Yani sunumumun sonunda Belçika ve Hollanda'ya bir gezi yapmanızı tavsiye ediyorum gibi bir cümle kullanabiliriz. Dediğim gibi burada in die Niederlande kullanabileceğimiz gibi in Holland şeklinde de kullanılabilir. Ve sunumumuzun son cümlesi olarak teşekkür ve sorulara memnuniyetle cevap vereceğimizi belirten bir cümle kullanabiliriz. Yani vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Yani ilginiz için, dikkatiniz için teşekkür ediyorum. Und ich würde gern Ihre Fragen beantworten ve sorularınızı cevaplamaktan memnuniyet duyarım gibi genel soruyoruz. Herkese soruyoruz. Yani hem hocalara hem partnere soruyoruz ama sınavda sadece partner bize soru sormuş oluyor ve genelde bir soru sorduruyorlar. İkinci soru sordurmuyorlar ama ihtimal ikinci soruda sordurulabilir niyetiyle ikinci bir soru da hazırlamakta fayda var ama genelde tek soru sordurulmuş oluyor. Burada partnerinizin sorusunu siz önceden hazırlarsanız, partnerinizin sorusunu verirseniz önceden partnerinize, çünkü partnerler genelde önceden belli oluyor. Diyelim ki siz sonradan kurstan kayıt yaptırmışsanız kurstaki arkadaşlarınızdan biri partner oluyor ama siz diyelim ki sınava kendiniz kaydoldunuz. O zaman sınavdan yarım saat önce o liste asılıyor. Listede partnerinizi görüyorsunuz. Siz o durumda eğer sonradan kayıt olmuşsanız partnerinizi hemen ismini orada görüp listeden okuyup partnerinizi bulup işte o yarım saat içerisinde bak ben böyle bir sunum yapacağım. Burada bana şu soruyu sorarsan memnun olurum. İşte sen hangi sunum yapacaksın? Bunu yapacağım. Ben sana neyi sormamı istersin gibi ona sorduğun zaman insanlar genelde sorularını hazırlıyorlar ve karşıdaki insana bana bunu sor diyor. Böylelikle soru sorma ve soruya cevap verme meselesinde daha rahatlamış oluyorlar. Onun için bir veya en kötü ihtimalle iki soru hazırlamak lazım. Bu şekilde partnerimize verebileceğimiz ve o sorunun cevabını da ayarlamak lazım. Ben şimdi sunumla alakalı dört tane soru hazırladım. Bu dört sorudan istediğiniz iki tanesini seçebilirsiniz ya da farklı sorular hazırlayabilirsiniz. Ben soru ve cevapları da sizler için şimdi ekrana yansıtacağım. Birinci sorumuz: Möchtest du vielleicht später oder in der Zukunft dort leben? Yani daha sonradan veya gelecekte orada yaşamak ister misin? Bu güzel bir soru. Yani her yere uyabilecek bir soru. Yani nereye giderseniz gidin orada yaşamak ister misin gibi bir soru olmuş oluyor. Yani her sunumun sonunda bu soruyu sorabilirsiniz. Burada du'lu, duzenli sormanız gerektiğini unutmayın. Yani karşıdaki partnerimiz olduğu için partnerimize daima du'lu sormuş olacağız. Bu soruya cevap olarak ne denilebilir? Es hat mir schon sehr gut gefallen und ich möchte auf jeden Fall dort leben. Yani gerçekten çok beğendim. Tabi burada bakın e, gefallen fiilini ne yapıyoruz? Mir ile kullanıyoruz. Datif olarak kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Yani gerçekten çok beğendim e, ve kesinlikle orada yaşamak istiyorum. Yani her halükarda. Und ich möchte auf jeden Fall dort leben. Yani her halükarda orada yaşamak isterim gibi bir cümle kullanabiliriz. Ya da es hat mir schon sehr gut gefallen und ich konnte mir sehr gut vorstellen, dort zu leben. Yani e, ben çok beğendim orayı ve orada yaşamayı çok iyi olarak hayal edebiliyorum gibi bir cümle kullanabiliriz istersek. İkinci soruda möchtest du in der Zukunft wieder dorthin gehen? Yani gelecekte oraya tekrar gitmek ister misin gibi bir soru olabilir.
Buna da cevap olarak ja, ich würde auf jeden Fall wieder gerne hingehen. Yani e, tekrar kesinlikle oraya gitmek isterim. Ich denke daran e, bei nächster e, Gelegenheit hinzugehen ya da hinzufahren şeklinde kullanabiliriz burada. Yani ilk fırsatta gitmeyi düşünüyorum gibi bir cümle istersek kullanabiliriz. Tabii e, şunu unutmayalım, soruları hazırlarken e, gezi prezentasyonumuzun içerisinde geçen bir cümleyi soramayız. Yani ben burada prezentasyonu çok ayrıntılı bir şekilde sundum size ama normalde diyelim ki buraya tekrar gitmeyi düşünüyorum gibi bir cümle prezentasyonumuzda geçiyorsa eğer bu soruyu sormak abes olur. Yani soruyu soran açısından e, düşük puan almasına sebebiyet verebilir. Ya da mesela e, geziyle alakalı mesela gelecekte orada yaşamayı ister misin bir cümlesini prezentasyonumuzda geçmemesi lazım. Yani bunu partnerimize soru olarak vereceksek o zaman bu cümleyi e, ben gelecekte orada yaşamak isterim, çok güzel bir yer falan gibi bir cümle kullanamayız. Onu kullanmayacağız ki partnerimiz sorduğunda orada e, yaşamak isterim gibi bir cümle olsun. Yoksa hem prezentasyonumuzda geçen bir cümle. Yani e, örnek veriyorum, e, bir soruda gezimiz ne kadar sürdü diye sorabiliriz mesela. Ya wie lange hat diese, e, diese Reise gedauert? Diese Reise hat drei Tage gedauert. Mesela bir soruyu bu şekilde kullanabiliriz. Ama biz eğer sunumumuz içerisinde bakın orada üç harika gün geçirdik gibi bir cümle kullanmıştık. E şimdi bunu zaten sunumumuz içerisinde söylemişsek e, partnerimiz bize söylediğimiz zaten söylediğimiz bir şeyi soru olarak sorursa bunu soru soran kişiye de puan veriliyor biliyorsunuz. O açıdan soruyu soran kişi açısından e, düşük puan almasına sebebiyet verebilir. Puanının kırılmasına sebebiyet verebilir. Onun için sorularımız, tekrar ediyorum, sorularımız sunumumuz içerisinde geçmemeli. E, öyle bir şey sorulmuş olmalı. Bu durumu siz de dikkat edin. Yani mesela partneriniz size dedi ki e, bana şu soruyu sor dedi. Ama bakın Reisesinde kendi kendi prezentasyonunda kitap neyse sunumunda senin sorman gereken şey onun sunumunda geçiyor mu? E, geçmiyorsa sorman lazım. Yani e, geçiyorsa onu sorduğun zaman e, sen e, düşük puan alabilirsin. Buna dikkat etmeniz de gerekiyor. Üçüncü soru olarak Welche Stadt hat dir am besten gefallen und warum? Yani hangi şehir daha çok hoşuna gitti ve nedenini sorabilir. Burada alle Städte waren großartig, aber Amsterdam war besonders schön, weil Amsterdam eine historische und beeindruckende Stadt ist gibi bir cümle kullanabiliriz. Yani bütün şehirler güzeldi ama Amsterdam özellikle güzeldi. Çünkü Amsterdam tarihi ve etkileyici bir şehir gibi bir cümle kullanabiliriz. Burada tabii şehri değiştirip bu soruyu ve cevabı bütün gezilere uyarlayabiliriz. Gezinin süresi de soru olarak sorulabilir. E, tabii biraz önce söyledim bakın. E, gezinin süresi sunumumuz içerisinde geçiyorsa onu sormamak gerekiyor. Ona dikkat edelim. Wie lange hat diese Reise gedauert? Diese Reise hat drei Tage gedauert, eine Woche gedauert vesaire süresi neyse onu belirtebiliriz burada. Şimdi bütün bu yazmış olduğum sunumu, prezentasyonu, soruları ve cevapları kendisinden diksiyon dersi aldım.
Alman olan Almanca öğretmenimden seslendirmesini rica ettim. Onun seslendirmesiyle, onun güzel telaffuzuyla bütün gezi prezentasyonu soruları ve cevapları onun sesinden şimdi bir bütün olarak birlikte dinliyoruz. Bu şekilde telaffuzumuz da daha düzgün bir şekilde çıkmış olacak.
Hallo miteinander. Ich möchte über meine Reise nach Belgien und in die Niederlande berichten, die ich vor acht Jahren mit meinen vier Kollegen gemacht habe. Es war eine unvergessliche Reise für uns. Wir haben mit einem Reiseveranstalter einen Vertrag geschlossen, damit er unsere viertägige Reise organisiert. Zuerst sind wir von Istanbul nach Amsterdam geflogen. Am ersten Tag haben wir viele Sehenswürdigkeiten und viel Natur gesehen, beispielsweise die Amsterdamer Kanäle, den Damplatz, das Van Gogh Museum und so weiter. Am Abend haben wir in einem guten Hotel übernachtet. Am nächsten Tag sind wir nach Rotterdam gefahren und da haben wir die historischen und touristischen Orte besucht. Unser letzter Halt war Brüssel. In Brüssel haben wir eine schöne Stadtrundfahrt gemacht. Die wohl bekanntesten Sehenswürdigkeiten in Brüssel sind Manneken Pis, das Atomium und der Grote Markt. Das sind gerade einmal drei von ganz vielen Highlights, die euch auf einer Sightseeing-Tour in Brüssel erwarten. Dort haben wir in einem guten Restaurant gegessen und Souvenirs gekauft. Das Wetter war nur an einem Tag regnerisch, aber an den restlichen Tagen sonnig. Wir haben drei wundervolle Tage zusammen verbracht. Alle Orte, die wir besucht haben, haben wir mit dem Fotoapparat aufgenommen. Diese Erinnerungsfotos schaue ich mir immer wieder gerne an. Es war eine großartige Reise, die ich unbedingt jedem empfehlen würde. Ich würde so eine Reise gerne noch einmal machen. Ich habe mich so gut erholt und kam entspannt in die Türkei zurück. Zum Abschluss meiner Präsentation empfehle ich eine Reise nach Belgien und in die Niederlande. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und ich würde gern Ihre Fragen beantworten. Möchtest du vielleicht später oder in der Zukunft dort leben? Es hat mir schon sehr gut gefallen und ich möchte auf jeden Fall dort leben. Möchtest du in der Zukunft wieder dorthin gehen? Ja, ich würde auf jeden Fall wieder gern hingehen. Ich denke daran, bei nächster Gelegenheit hinzugehen. Welche Stadt hat dir am besten gefallen und warum? Alle Städte waren großartig, aber Amsterdam war besonders schön, weil Amsterdam eine historische und beeindruckende Stadt ist. Wie lange hat diese Reise gedauert? Diese Reise hat drei Tage gedauert.
Dersimiz sona erdi. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.